Peki bir şey, bir özeti gibi. Yani Esed bize şunu mu dedi? Demek siz böyle yapıyorsunuz, öyle mi? Beni götüreceksiniz ve bütünüyle bütün güçlerinizi, laflarınızı, propagandaları bunun için kullanıyorsunuz ve ilan ediyorsunuz. Madem öyle, ben gidiyorsam ben giderken ben sizi de götürürüm. O halde şimdiye kadar adam yerine koymadığım, köpek muamelesi yaptığım bu topluluğa Suriye'nin kuzey tarafını veririm. Burada bir silahlı gücün ikame edilmesine sesimi çıkartmam. Burası aracılığıyla rahatlıkla bu coğrafyada sizi de tehdit edecek bir gücün varlığına evet derim gibi sanki bir öyle bir, bir tat, bir hamle, bir hamle meydana getirdi.
Strateji, stratejik bir hamle. Stratejik bir hamle.
Evet. Peki Nihat Ali Bey, evet. Ne diyorsunuz? Sahiden de böyle mi oldu? Sahiden İran'dan Suriye'ye, Suriye'deki bu gelişmeler böyle mi oldu? Ne düşünüyorsunuz efendim?
Şimdi önce şunu söyleyeyim. Türkiye tabii ki Suriye meselesinde bir hesap yanlışlığı yaptı. Yani başlangıçta meselenin çok kısa zamanda sonuçlanacağını öngördü. Ancak biraz önce e, Mehmet Özcan'ın söylediği gibi böyle eğer, eğer iyi uzmanlarınız, olaya ilişkin fikriniz, geliş gidişata dair bir şeyiniz yoktu, duygusal tepki verirseniz yanlış yere gidersiniz. Sonuçta olmadı. Sonuçta ne oldu? Mesele bir ayaklanmadan iç savaşa doğru dönüşme eğiliminde şu anda büyük ihtimalle önümüzdeki yirmi yıl Suriye'de istikrar falan da olmayacak. Şimdi neden oldu?
Tekrar bir şey yapalım. Önümüzdeki yirmi yıl, zaten Orta Doğu ile ilgili aynı şeyi öngörüyordunuz zaten.
Önümüzdeki, evet yani önümüzdeki, şimdi niye bu kadar kesin konuşuyorum?
yirmi yıl Suriye'de böyle bir şey beklemeyelim.
Şimdi önümüzde bir Irak örneği var.
O zaman da bunun Türkiye maliyeti tabii var.
Şimdi yani şöyle söyleyeyim, önümüzde bir Irak örneği var. Petrol olmasına rağmen Irak'ta bu hikayeler bin dokuz yüz doksan yılında başladı, doksan birde başladı. Aradan yirmi iki yıl geçmiş, hala bugün televizyonlarda artık günde on kişi, yirmi kişi ölmesi sıradan bir olay halinde.
Sıradan.
Ortada bir devlet otoritesi falan da yok. Kuzey başka telden çalıyor, güney başka telden, Sünni başka, Şii başka, Türkmenlerin durumu ortada falan. Dolayısıyla gelecek yirmi yıl Suriye'de istikrar falan beklemememiz lazım. Büyük ihtimalle Esad tabii ki tarihi hükmünü te- tecelli ettikten sonra gidecek. Yerine de ya Suriye parçalanacak ya da bir otonomi federasyon çıkacak. Kuzey Irak'ta, şeydeki gibi, Irak'taki gibi. Bu kadar kesin söyleyebilirim. Şimdi Suriye olayının Türkiye'ye bazı etkileri oldu. Birincisi ekonomik olarak etkiledi bizi. Yani büyük olay değil tabii. Sonuçta Türk ekonomisi ile Suriye ekonomisi arasında asimetrik bir ilişki olduğu için büyük olay olmadı ama bazı illeri mesela özellikle Hatay gibi, Gaziantep gibi, Kilis gibi yerleri etkiledi. Ve bizim e, güneye yani Arap ülkelerine olan ihracatımızda yolları falan tıkadı. Yani şimdi tır geçişi şunlar bunlar olmadığı için Irak'ta yolları kapattığı için Türkiye'de insanlar ister istemez mesela e, yaş sebze meyve ihracatı gibi diğer konularda bir anlamda biraz daha İsrail'e bu konuda yanaştı. İsrail'de kapıları açıyor yavaş yavaş Türk tırlarının geçmesi için. İlginçtir tabii. Öbür taraftan tabii e, bölgede Çok ciddi bir takım sonuçlar var güvenlik alanında. Önümüzdeki dönemde Irak, Irak devrildiğinde, yıkıldığında nasıl Saddam'ın silah depoları böyle grupların eline geçtiyse, işte Kürtlerin, P K K'nın, İslam şeylerin, radikal dini grupların falan, önümüzdeki dönem Suriye'deki bütün silahlar, patlayıcılar, yerden havaya füzeler, e, tank savarlar, şunlar bunlar da herhalde öyle tabir beşi beş kuruştan satılmaya başlanacak. Yani bu tabii beşi beş kuruştan orada satılmaya başladığı zaman Kalaşnikovlar on dolara büyük ihtimal Türkiye'de de bu işlerin yansımasını göreceğiz.
Yani Kuzey Irak'ta olduğu gibi.
Tabii tabii yani önümüzdeki süreçte dokuz yüz yirmi kilometre, dokuz yüz kilometre sınır var. Bu demek ki önümüzdeki dönemde bu tür bir sorun çıkacak. Tabii e, çok tartışmalı ama bir takım radikal grupların Suriye'ye girdiğini, orada tırnak içinde cihat yaptıklarını biliyoruz artık. Yani Türk televizyonlarında da seyrederseniz önce böyle hızını alamayıp önce Esad'ı devirip arkasından Kudüs'e gideceğiz diyen açıklamalar var. Bu tabii biraz önce Mehmet Özcan'ın söylediği Amerikalıları böyle tedirgin etmesinin temel nedeni de bu. Tabii Amerikalıları tedirgin ederken aslında onun arkasında İsrail var. Sebebi de şu, Esad'ın tabii elinde kimyasal silahlar var. Tabii şimdi muhayyelemizde kimyasal silahların neler yapabileceğine dair bir fikrimiz olmadığı için çok kendimizi rahat hissediyoruz. Ama şuna eminim, bazıları bu kimyasal silahları ele geçirdiğinde batılı hedeflere, İsrail'e karşı kullanmakta tereddüt etmeyecek. Bu da bölgede yeni bir güvenlik sorununun başlangıcı anlamına geliyor büyük boyutlarıyla. Bu da tabii politikaları etkiliyor. Ne oluyor o zaman? Amerikalılar Esad'ı kimyasal silah depolarına nöbetçi olarak tutuyor şimdi. Yani bu burada kalsın çünkü bu kimyasallar bunların eline, isyancıların eline geçmesin diyor. Bu da meseleyi uzatmaya devam edecek gibi gözüküyor. Diğer bir konu tabii Türk iç politikasına yansıması var Suriye meselesinin. Yani bu bir gerçeklik. Orta Doğu'da sınırlar e, siyasi sınırdır ama e, coğrafi şey siyasi sınır olmasına rağmen ne ekonomik, ne kriminal, ne etnik, ne mezhepsel, ne dini sınırlar değildir. Bir geçişkenliği vardır doğal olarak. Şimdi bu da şu demektir, dokuz yüz kilometrelik sınırı boyunca yeni bir e, P K K sorunumuz var. Daha başka bir deyimle yeni bir Kürt sorunumuz var. Bu sorunun boyutları geçmiştekinden biraz daha farklı. Çünkü e, biraz önce Mehmet Özcan Bey de açıkladılar ama bakarsanız bin dokuz yüz yetmiş dokuzdan şeye kadar, iki bin on bire kadar e, Suriye Devleti'nin P K K ile çok özel bir ilişkisi var. Yani Öcalan bin dokuz yüz yetmiş dokuzda Şam'a gittiğinde onu orada ağırlayan, onu götürüp oradaki dönemin George, George Habbaş hava etme gruplarında Filistin'de, e, Lübnan'da yer veren, silah veren, eğiten, organize eden ve kendi sınırlarını Türkiye'ye karşı kullanmasına izin veren bir Esad rejiminden söz ediyoruz. Yani onunla yani devletler terör örgütleri desteklerler çıkarları için. Çünkü desteklemek ucuzdur. Bunun getirisi yüksektir. O yüzden de devletler terör örgütleriyle işbirliği yapar. Esad da kendi çıkarı için Soğuk Savaş döneminde ve daha sonrasında yaptı. Dolayısıyla bu eski alışkanlıklarını sürdürüyor. Çünkü Suriye'de üç buçuk milyon Kürt var.
Şimdi bu Kürtlerin yüzde doksanını P K K kontrol ediyor. Şimdi terör örgütünün Allah vermiş bir göz, şey, e, kör ister bir göz, Allah verir iki göz hikayesi gibi P K K bir şeyler aranırken birdenbire üç milyonluk yeni bir kitle ele geçirdi. Bu kitleden sağladığı bir ekonomik getiri var. Bu kitleden elde ettiği yeni militanlar devşiriyor. Bu kitleden elde ettiği bir politik uygulama alanı elde etti. Türkiye'nin dokuz yüz kilometrelik sınırına da gitti, konuşlandı. Ve e, uluslararası alanda bir meşruiyet ve görünürlük kazandığı gibi aynı zamanda psikolojik olarak bir üstünlük elde etti. Şimdi bu bir gerçeklik. Yani ortada bir tane örgüt var. Bu, bu örgüt yeni üç milyonluk bir kitleyi yönetme bir kapasiteye kazandı. Şimdi bu kapasiteyle yeni bir özgüven de elde etmiş oldu. Şimdi yarın bir gün Esad'ın ordusu da iyice dağılıp, yıkılıp burada yerden havaya füzeler P K K'nın eline geçtiği zaman, tank savar füzeler P K K'nın eline geçtiği zaman, dün değil evvelsi gün Karayılan'ın açıklaması vardı. Onlar elde edince biz size göstereceğiz diyor zaten. Gösterir mi? Gösterir. Nereden gösterir? Nereden biliyoruz? Tarihsel tecrübelerden biliyoruz. Mesela Amerika Birleşik Devletleri bin dokuz yüz seksen altıda Afganistan'da Ruslara karşı savaşan mücahitlere Stinger füzelerini verdiği zaman savaşın gidişatı değişti. Yani Ruslar beş sene sonra çekildikleri, pardon beş sene değil, iki üç sene sonra çekildiklerinde geride yüz on beş tane uçak, üç yüz kırk tane helikopteri düşmüş vaziyette gittiler. Yani şimdi bu işin matematiğinin kimyasını değiştirecek bir gelişme olacak bu önümüzdeki dönemde. Dolayısıyla büyük ihtimalle bu da zorluyor tabii sistemi bir an önce bunu kontrol altına almak için. Önümüzdeki süreçte e, Türkiye dış politikada da bu konudan etkilendi. Çünkü daha fazla sanki böyle bir mezhepçi bir politikaya doğru ittiriliyormuş gibi oldu. Yani birdenbire İran'la ilişkiler gerildi. Türkiye biraz daha Suudi Arabistan'a, Katar'a yanaştı. Ve işin kötü tarafı iki sene sonra Suriye olayından Türkiye ile Amerika arasında ve Batı arasında, özellikle İngiltere falan arasında Suriye konusunda bir gerilim yaşanıyor. Yani çünkü dün Sayın Başbakan da biraz serzenişte bulunuyordu. Burada petrol olmadığı için, altın olmadığı için gelmiyorsunuz kardeşim falan diye. Niye? E çünkü iki sene sonra iş sürüncemeye döküldü, patinaj yapmaya başladı. Hiç kimse yok ortada. Şimdi Türkiye kapısına dayanmış yüz altmış bin tane mülteci, yüz bin tane de pasaportunu gösterip içeriye girmiş mülteci. Toplam iki yüz elli iki yüz altmış bin insana bakıyor şu anda. Bunların karnını doyuruyor günde üç öğün. Yaşama şartlarını da düzenliyor. Ne zamana kadar kalacakları belli değil. İki, e, Suriye'nin içerisinde Türkiye sınırında bekleyen yüz yüz elli bin kişi var.
Toplam Suriye'de mülteci durumuna düşmüş insan sayısı altı yüz elli bin kişi ülkenin dışında, iki milyon ülkenin içine yer değiştirmiş durumda. Bunu Türkiye ile mukayese ederseniz Suriye nüfusu yirmi dört milyon. Yani Türkiye'de böyle bir şey olsaydı yetmiş yedi buçuk milyon insanın mülteci olması gerekir. Bunun da büyük bir insanlık dramı olduğunu düşünme açısından söylüyorum. Şimdi herkes e, birdenbire kayboldu. Kimse gözükmüyor ortada, Batılılardan hiç kimse. Ve niye gözükmüyor? Çünkü Afganistan, Irak Savaşı, Libya'nı, şey, Libya'yı temiz götürdüler. Çok az maliyetli ama büyük elçisini Amerika'nın orada biliyorsunuz rejim ettiler. Dolayısıyla şimdi Batılı kamuoyu beni hiç ilgilendirmiyor. Benim diyor kendi ekonomik sorunlarım var. Öyle gidip sağa sola asker masker gönderemem çünkü savaş pahalı bir iş. İnanılmaz pahalı bir iş. Çünkü Suriye'de eğer bir istikrar sağlamak istiyorsanız beş yıl için altı yüz bin tane asker lazım. Onun da maliyeti nereden baksanız bir trilyon dolar. Türkiye'nin yıllık milli geliri, bir yıllık gayri safi milli hasılası yedi yüz elli milyar. Bir trilyonluk savaştan söz ediyoruz. Dolayısıyla şimdi ortada bir belirsizlik var. Bir, tabii bu bizim politikacıları da sinirlendiriyordu. Şimdi bu mesele bizim içimizde Kürt meselesini de tetiklediği gibi aynı zamanda Türkiye'deki mezhep meselesini de tetikliyor. Şimdi bazı, şunu söyleyelim. Türkiye Cumhuriyeti'nde insanların hepsi aynı mezhepten değil. Hatay'ı aldığımız zaman yapılan, yani bin dokuz yüz otuz dokuzda halk oylamasında da bakarsanız insanların bir kısmı Rusya, Suriye'yi istemiştir. Arap orijinli Türk vatandaşı olan, yurt sahibi olan vatandaşlarımız var altı yüz bin kişi. Bunların bir kısmı ona sempati duyuyor. E bir kısmı da buna şey kapıyor, tepki duyuyor. Dolayısıyla oradaki tartışmayı kendi içerimize de taşımış oluyoruz. Şimdi son günlerde polisin D H K P C'ye yaptığı bir operasyon var. Yani çoğu hepimizin yaşı, çoğumuzun yaşı elliyi devirmiş durumda. Hepimiz bin dokuz yüz seksen ve seksen öncesi Su, e, Hatay'dan yola çıkmış çok özel ve Suriye istihbaratıyla çalışan bazı terör örgütlerini biliyoruz, A C'ciler gibi. Niye? E çünkü Suriye istihbaratı Hatay'dan adam devşirerek bunları Marksist-Leninist yapısı altında Türkiye'de piyasaya sürdüler. Bir kapasite var ortada. Şimdi demek ki Türkiye böyle bir olayla da karşı karşıya geldi. Tabii bu e, bizim dediğim gibi hem iç dengeler, hem ekonomi, hem güvenlik açısından, hem dış politika açısından, e, ciddi Türkiye açısından ciddi bir mesele. Şimdi geçmişten ders alıp geleceği herhalde yönetmemiz gerekiyor. Bütün bu kayıpları nasıl tolere edeceğimize bakarak. Ha, bütün Türkiye, bütün bunlar Türkiye için stratejik önemli ve Türkiye'yi yere yıkar mı? Hayır. Böyle bir şey yapamaz. Yani sonuçta bu Türkiye için taktik, günlük yönetilebilecek bir mesele. Suriye'nin meselemiz olduğu gerçektir. Ama Suriye meselesi Türkiye'yi böyle çok yerlere serecek kadar büyük bir iş değildir. Dolayısıyla e, Türkiye e, bu işi de büyük ihtimalle yönetmeye alışacak. Nasıl hepimiz alışacak? Biz de alışacağız.
Evet, staj yapıyoruz, eğitim yapıyoruz. Eğitim içerisinde öğretim ve tecrübe kazanıyoruz. Evet.